Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün efsane Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Şu anda son melek hediyelerini açıyoruz. Çünkü arkadaşlar melek bölümü bitti ve şeytan bölümü başladı bugün itibariyle. Hemen bunları bir açalım. E, bu ne? Pro'lara katıl, Pro Pass D P'sini ikiye katıl. Ha, Pro Pass'in reklamını yapmışlar. Geç. E, ne oldu? Etkinlik bitti. Alabileceğin ödüller var. O, bu ne lan? Neyin etkinliği bitmiş? O, şu an ilk kez böyle bir ekran görüyorum. Tamam, bayağı bir şey verdi de bu şeyin mi acaba? Melek hediyelerinin ödüllerini mi direkt böyle veriyor ya da başka bir etkinliğin mi? Yani melek star hediyelerini böyle veriyorsa çok saçma çünkü. Ee, bakalım, tamam diyoruz. Evet, melek hediyelerini galiba bu şekilde verdi. Evet, yarışma bitti diyor. Ana hesabıma geçtim, hemen buradan da açalım ama arkadaşlar videoya geçmeden önce like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi bunu al dedik, bunu kapat dedik. Ee, ama böyle çok saçma olmuş açması. Yani en azından bir animasyon görseydik, melek hediyesinin açılışını falan görseydik. Yani bu ne, çok saçma olmuş. Böyle takır takır açıyorum. Ee, bir kostüm çıkmadı. Ve bu arada şeytan şey de yok. Yani değişik bir şeyler oluyor. Bu arada arkadaşlar yeni karakterimiz Trank e, galiba yirmi Ağustos'ta falan gelecek. Biraz ertelendi zaten. E, ilgili kanallardan izleyip daha da detaylı bilgi alabilirsiniz. E, normalde gelecekti bu Brawl Pass sezonu bitince. Ama artık iki ayda iki karakter yerine iki ayda bir karakter getirecekler galiba. Yeni sistem bu şekilde olacak. Bence daha mantıklı çünkü yani her iki ayda iki karakter getirmek yani çok fazla kredi gerektiriyor. Hem de yani gerek yok. Zaten doksan üç tane karakter var oyunda. Ee, bunu yüze kadar bu şekilde götürecekler. yüzden sonra da yine aynı şekilde iki ayda bir karakter şeklinde devam ettirirler diye düşünüyorum. Şimdi bu ne la? Yuki Kit mücadelesi. Oo. Yakında başlıyor. altı maç kazan ve Yuki Kit senin olsun. Kazanma şansı falan filan. kırk sekiz saat. Ha, güzel. Ücretsiz bir kit kostümü verecekler. Böyle bir sürü kit kostümü getirecekler ya. Onlardan bir tanesi. Hiper şarj diyor. Yine hiper şarj etkinliği gelecek. iki gün yirmi saat sonra. Bu tek hesaplaşma mı? Bu ne lan? Şey geri kalmış. E, hesaplaşma artı geri gelmiş. Geri kalmış dedim. E, hayatta kalan sağlam ve sağlam. Tamam. Burada arkadaşlar daha ne kadar çok e, savaşçı yok edersek ekstra kupa kazanıyoruz. E, ama yok edildiğinde de kupa kaybedersin diyor. Güzel bir moddu açıkçası. Yani daha çok rekabetçi bir mod. Burada da e, hem sıralamayı oynayacaksınız hem de E, düşman yok etmeye. Çünkü mesela atıyorum altı kupa aldınız, iki düşman yok edince galiba sekiz kupa oluyor ya da on kupa da olabilir. Tam bilmiyorum mantığını. Onun haricinde başka da bir şeyimiz yok gibi. Şu kostümü alalım. Ee, kostümü yükselttik. Böyle simgeler falan fistan verdi. Çok da önemli değil. Ee, onun haricinde başka bir şeyimiz var mı kayda değer? Galiba yok. Buradan aşamalı açalım o zaman. Yani normalde bu videoda ben e, şeytan bölümünü de göstermek istiyordum ama şu an gelmemiş. Ne zaman gelir? İnanın bilmiyorum ama bakacağız. Yine özel görevler gelmiş bu arada. altı savaş kazan aşamalı, üç savaş, on iki savaş, dokuz savaş. Yani aşamalı oynatmaya yöneltiyorlar. üç savaş kazan herhangi bir hesaplaşma modu. Yani toplam dört beş tane e, özel görev gelmiş. Bunları da yapıp Star Hediyesi alabilirsiniz. Muhtemelen normal yani e, Star Hediyesi veriyor rastgele. O şekilde yükseltiyorsunuz gibi. Yani o zaman videomuzun sonuna gelelim. Çünkü yapacak başka hiçbir şeyimiz yok. E, buradan da yüz altmış yedi bin kupaya çıkmışlar en fazla. Onu da bir göstermek istedim. E, normalde şeytan bölümünü de göstermek istiyordum bu e, videoda ama gelmemiş daha. Muhtemelen yarın ya da bir sonraki günlerde gelir diye düşünüyorum. Onda da yüz tane Star Hediyesi açacağız ve ücretsiz bir tane kostüm gelecek. Yine e, özel güçler olacak. Daha güçlü olur muhtemelen o özel güçler. Çünkü hasara dayalı olacak. E, bu yüzden daha da güçlü olurlar. E, videomuzun sonuna gelelim. Kendinize çok iyi bakın. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. iki yüz aboneye doğru gidiyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.